Hocam, Allah Adına adlı kitabınız uğurlu olsun. Kitabınızla ilgili size birkaç sorum var. Cevaplarsanız çok sevinirim. Hocam, Allah Adına adlı kitabınızda neleri işliyorsunuz?
Bu kitap Allah adına işlenen cinayetleri, katliamları, sömürü ve sürgünleri ele alıyor. İslam tarihi boyunca din adına, Kur'an adına, İslam adına, Allah adına pek çok zulümler işlendi. Bu aslında sadece İslam'a özgü bir durum değil. Hristiyanlıkta da, Musevilikte de, diğer dinlerde de Allah adına pek çok cinayetler işlendi, işleniyor hala. Katliamlar, sürgünler ve sömürü devam ediyor. Ama biz bu kitabımızda bir Müslüman olarak ve Müslüman bir toplumun üyesi olarak elbette ki İslamiyet ve Müslümanlar çerçevesinde konuyu ele aldık. Ta Hz. Muhammed'in döneminden itibaren günümüze gelinceye değin Allah adına ne gibi zulümler sergilendi, onları özet bir biçimde ele alıyoruz. En başta Hz. Muhammed'e bile müşrikler Allah adına karşı çıkıp onu dinsizlikle suçladılar. Hatta Hz. Muhammed'e bile fiilen saldırdılar. Sözlü saldırının dışında, efendim saygınlığına yönelik saldırının dışında fiili, fiziki saldırıda da bulundular. Hz. Peygamber'i darp etme seviyesine kadar yükselttiler bu saldırıları. Sonrasında Cemel'de, Sıffın'da, Kerbela'da katliamlar işlendi. Yine İslam tarihinin çeşitli evrelerinde büyük katliamlar görüyoruz. Zenc isyanı sırasında katledilen 500 bin kölenin hikayesi ve yeryüzünden silinen El-Muhtare kentinin hikayesini bu kitapta ele alıyoruz. Efendim Şeyh Bedrettinleri öncesinde tabii söylememiz gerekiyordu. Hallacı Mansurları, Seyyid İmadüddin Nesimileri ki onun derisini yüzdüler Allah adına biliyorsunuz. Efendim nice insanlar idam edildi, katledildi ve bunları meşrulaştırmak için de hep Allah'ın ardına saklandılar. Biz seni Allah adına öldürüyoruz. Allah böyle istedi, Allah böyle emretti diyerek cinayetler işlendi. Bütün dertleri güya Allah'ı memnun etmekti. Oysa bu bir sahtekarlıktı. Allah'ın böyle bir şey emrettiği, istediği falan yoktu.
Ve fakat onlar cinayetlerini, günahlarını, zulümlerini meşrulaştırabilmek için Allah'ı kullandılar, istismar ettiler. Bu istismar bugün de sürüyor. Bu istismarın en çarpıcı örnekleri tarihin derinliklerinde, İslam tarihinin derinliklerinde yer alan Sıffın Savaşı'nda mızrakların ucuna Kur'an sayfalarının takılmasıdır söz gelimi. Günümüzde de yine seçim meydanlarında insanları etkileyebilmek için ayetler okuyanlar, efendim eline Kur'an-ı Kerim alıp kalabalığa doğru sallayanlar, efendim ve hiç ihtiyaç olmamasına rağmen mabetler yapmaya çalışanlar, mabetleri siyasi parti bürosuna çevirmeye çalışanlar, bunlara tanık oluyoruz ne üzücü ki. Dolayısıyla Allah adına sömürü devam ediyor. Buna karşı biz de bu sömürüye itiraz eden, hakkı, gerçeği ve adaleti savunan mazlumların öyküsünü de yine bu kitabımızda işledik. Zalimin zulmüne baş kaldıran mazlumları da kitabımızda işledik. Efendim gerek Madımak katliamında, gerek Başbağlar katliamında, öncesinde Maraş'ta insanların nasıl bir mazlumiyet yaşadığını ele aldık. Efendim Konca Kuriş'ten bahsettik. Efendim Ferhunde Melikzade'den bahsettik. Mustafa Fehmi Kubilay'dan bahsettik. Yani hepsini şu anda bu izlencede dile getirmem olanaksız. Kitapta elbette ki ayrıntılarıyla bu olayları ele aldık. İnşallah dinsel anlamda bilgilenme bakımından ve aydınlanma açısından okuyucuya büyük katkı sağlayacaktır kitabımız.
Hocam, peki kitabınızın yazım aşaması ne kadar sürdü?
Evet, bu kitap aslında 2 yılda yazıldı. Yazıya dökme anlamında. Ancak tabii bir insan kitap yazıyorsa bunun çok uzun yıllara dayalı bir geçmişi olur. Ben 20 yıllık din eğitimi içinden gelen birisiyim. <clears throat> Yaklaşık 30 yıldan fazladır da yazan, çizen, okuyan, dini anlamda görüşlerini ortaya koyan bir kimseyim. Geçmişimde imamlık da var, müezzinlik de var, öğretmenlik de var. Efendim şimdi de yazarlık var. Yine televizyon programcılığı var. Bütün bu yaptığım işlerin sonucunda oluşan Efendim, kültürel ve düşünsel birikim bu kitabın yazım aşamasında elbette ki etkili oldu. Ancak yineleyelim, yazıya dökme anlamında 2 yıllık bir süreç içerisinde bu kitap gerçekleşti, varlığa dönüştü, vücut buldu. Eskilerin deyimiyle günümüzde de varlığa dönüştü, varlık buldu diyelim.
Hocam, peki kitabınıza nasıl ulaşabilirler?
Allah Adına adlı bu kitabımız toplumsal yayınlarından çıktı. Bütün kitapçılardan ulaşma olanağı var. Ancak tabii bu konuda okuyucuların ısrarcı olması gerekiyor. Biz bu kitabı istiyoruz, bu kitaptan almak istiyoruz demeliler. Eğer bir kitapçıda bu kitap yoksa neden yok, getirmeni istiyoruz demeliler. Israrla talep etmeliler. Zira kimileri kitabımıza yönelik bir engelleyici tutum içerisinde bulunabiliyorlar. Böyle bir tutumun öznesi olmayanları elbette ki istisna ediyorum ve tenzih ediyorum. Ancak bunu gerçekten pervasızca ve cüretkarane bir biçimde yapanlar da olabiliyor. O nedenle değerli okuyucularımdan istirhamda bulunuyorum. Kitabı kitapçılardan ısrarla isteyiniz, getirmek durumunda kalsınlar. Gösterdiğiniz ilgi için şimdiden hepinize en içten duygularımla teşekkür ediyorum. Var olunuz, sağ olunuz, esenlik dileklerimle.